Aldım. Münafıkların hidayeti dalalete değiştirdiklerini söyleyen hadis var. Bunlar nereden görürsünüz? İslam Prensipleri Ansiklopedisi, Rüştü abi, Risale-i Nur'un mevzularını alfabetik olarak memurdur, subaydır, kadındır, devamlı Risale okuyamayan iş yerindeki insanlar alfabetik. Mesela Risale-i Nur'da münafıklık veya sadakat veya dima, tasavvur, tahayyül nerede geçiyor? Hemen yerlerini bilemezsin. O ansiklopedi derken İttihat'ta çıkıyor. 4 ciltlik burada yapılmıştı bizim yemeği. Bir onun için söylüyorum. Reklamı değil. Bilmen lazım. Nereden çıkarttın oradan? O alfabetik açıyorsun, orada geçiyor.